Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Üniversite tercihlerinde son bir hafta ne yaptınız? Kararınızı verdiniz mi? En azından verme aşamasına doğru yaklaştınız mı? Hangi aşamadasınız? Ne olur günlerdir konuşuyoruz. Sırf ailem istiyor diye. Herhangi bir yere gireyim, seneye hiç halim yok, bir daha hazırlanamam ben bu sınavlara diye tercihinizi yapmayın. Bilinçli tercih yapmaya çalışın. Vaktimiz var, bir hafta o kadar da az bir süre değil yani, hala düşünmek için ki düşünmemiz gerekiyor. Geleceğimiz söz konusu, odaklanmamız gerekiyor. Hala vaktimiz var, bu bir haftayı iyi değerlendirelim lütfen. Şimdi biz programın ilk bölümünde iletişim, tasarım, teknoloji bunu konuşacağız. İlerleyen dakikalarda ise belki de hiç duymadığınız burs olanaklarından bahsedeceğiz. Duydunuz mu Metaverse bursu? Duydunuz mu robotik, yapay zeka bursu? Kimler alabiliyor bu bursu? Bunları soracağız. Buyurunuz, programımız başlıyor.
Bizim seçeneğimiz gibi gözüken şeylerden bizim olmayanları bir eleyelim. Çok az kaldığını göreceğiz zaten.
Sevdiğini alamasan aldığını seveceksin.
Üniversite mezunu musun? Meslek lisesi mezunu musun? İş hayatında çok ciddi bir fark yok.
Yenilikleri takip edebilen, değişime ayak uydurmak için gerekli araçlara sahip.
Multidisipliner bir bakış açısına sahip olmak, dünya kültürlerinin farkına varmak.
Artık bir üniversite diplomasıyla iş bulamıyorsunuz.
Tabii.
Bu size iş garantisini vermiyor.
Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Asım Vehbi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sevdiğimiz konular, çünkü yani çağdaş uygarlık düzeyini yakalamamız için yaratıcı düşüncenin gelişmesi gerekiyor. Bu da sanatla mümkün. Sizde de sadece sanat ve tasarım odaklı bir üniversite yapısı görüyoruz. Önce genel bir üniversitenin yapısından bahsedelim. Niye kurdular böyle bir üniversiteyi, niye kurdunuz?
Evet, aslında tamamen idealler uğruna kurulmuş, hayaller uğruna kurulmuş bir üniversite. Üniversitenin kurucusu Sayın Erbil Arkın, İngiltere'de tasarım eğitimi almış yıllar önce. Ancak daha sonra iş hayatına atıldığı ve farklı iş kollarında ilerlediği için hayal ettiği, okuduğu tasarım ve sanat işlerini yapamamış.
Evet.
Ve bu hep içinde uhde kalmış. Bir de şu eksikliği ve boşluğu gördü. Önemli, başarılı bir iş adamı Erbil Bey. Sanat ve tasarım alanında aslında sektörlere ve piyasaya öğrenci yetiştiren bir üniversite boşluk ülkenin hem Türkiye Cumhuriyeti'nde hem Kıbrıs'ta hem de bu bölgede. Bu boşluğu da görerek ve kendi hayallerini de düşünerek bu alanlarda sektöre yetişmiş öğrenci mezun vermek amacıyla sanat ve tasarım odaklı bir üniversite kurdu.
Hı hı. Siz şimdi Kıbrıs dediniz, Türkiye'yi kattınız ama bölümlere baktığımızda mesela bütün dünya değil mi bugün oyun sektörünü konuşuyor. Sizde dijital oyun tasarımı var. Biraz böyle bölümlerden, fakültelerden bahsedeceğiz. Ama Kuzey Kıbrıs'ta,
Girne'de.
Girne'de ve üniversitenin kampüs ortamından önce bir bahsedelim. Yani evet, sanat tasarımı ağırlıklı bölümler var. Türkiye'den mi öğrenciler ağırlıklı, dünyanın farklı yerlerinden öğrenciler var mı? Nasıl bir kampüs ortamı?
Aslında gerçekten çok keyifli bir kampüs ortamımız var. Girne kentinin tam göbeğinde, yani antik limana yürüyerek 5 dakikalık, Girne Kalesi'ne yürüyerek 5 dakikalık bir mesafede ve koruma altında eski Girne, eski Türk Mahallesi denilen, iki kattan yukarıya çıkılamayan eski binaların dış görünümünün korunduğu bir bölgede birçok binayı satın alarak birbirine bağladık. İçten geçişler, bahçeler, müthiş güzel, keyifli, tam sanat ve tasarım eğitimi alınacak. Ve Girne'nin şehrin göbeğinde bir kampüsümüz var. Yeşil bir kampüs. Doğayla iç içe de aynı zamanda şehrin göbeğinde olmasına rağmen.
Peki bu kampüste hangi dili daha çok duyarız biz kampüsün içinde gezerken?
Kesinlikle İngilizce.
İngilizce eğitim dili.
Bizim 53 farklı ülkeden öğrencimiz var. Artı 16 lisans bölümümüzün 14'ünün eğitim dili İngilizce. Eğitmenlerimizin, öğretim görevlilerimizin, öğretim üyelerimizin, sanatçılarımızın büyük bir çoğunluğu yabancı. Dolayısıyla kampüsteki dil çoğu zaman İngilizce.
Çoğu zaman demekle iyi ettik çünkü ben mesela yeni medya ve iletişim kendi alanlarımıza şöyle bir göz attım. Türkçe program da var burada.
Doğrudur. Yeni medya ve iletişim, bir de oyunculuk bölümlerimiz Türkçe.
Türkçe. Şimdi 3 fakülte var. Böyle hızlıca söyleyeyim. Sanat Fakültesi, Tasarım Fakültesi, İletişim Fakültesi.
4 fakülte var.
Dördüncüsü eklendi geçen yıl.
Geçen yıl açmıştık dördüncüyü. Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi.
Müzik ve sahne sanatları. Şimdi çoğu da sanki böyle bir özel yetenekle alırmış gibi geliyor. Özel yetenekle kabul ettiğiniz programlar hangileri?
Bizim 16 bölümümüz var. Bunları yok kılavuzda öğrencilerimiz bulabilirler. Sanat Fakültesinde plastik sanatlar, seramik, fotoğraf, tekstil ve moda tasarımı bölümleri özel yetenekli öğrenci alıyor. Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesinin tamamı özel yetenekle alıyor. Oyunculuk, modern dans, ses sanatları tasarımı bölümleri. Yani 16 bölümümüzün 7'si özel yetenekle.
Şimdi özel yetenek sınavı deyince biz böyle anlarız ki gideriz, bireysel, yüz yüze yapılır. Ama şimdi çocuk Türkiye'de ise hem biraz böyle takvim olarak soracağım ne zaman olacak, hem de acaba online seçeneği olacak mı?
Aslında biz özel yetenek sınavlarımızın bir kısmını halihazırda yaptık. Türkiye'deki güzel sanatlar liselerinde bir kısmında sınavlarımızı sene içerisinde yaptık öğrencilere.
Kurslarda, sanat kurslarında, kurs merkezlerinde sınavlarımızı yaptık. Dolayısıyla birçok öğrencimiz sınavlarımıza girdi. Şimdi karar aşamasında ama 3 Ağustos'ta online bir sınavımız var. Bu sınavlara giremeyen, katılamayan herkes 3 Ağustos'ta bu sınavlara katılabilir. Tercih dönemi bitene kadar da bu imkanı bulacaklar.
Asım Hocam, oyunculuk için de geçerli mi bu?
Oyunculuk için de geçerli.
Online sınav.
Videolarını yüklüyorlar. Yani kendimize göre metotlar geliştirdik.
Tamam.
Çünkü sadece Türkiye'de değil, Orta Asya'dan, Güney Amerika'dan, Avrupa'dan birçok ülkeden öğrenci geliyor.
Tabii.
Dolayısıyla online metotlarımızı geliştirdik.
Bu sene yeni açılan bölümler de var sanırım, değil mi? Var.
Bu sene 3 bölüm açıldı.
Hı hı.
Moda ve Tekstil Tasarımı Sanat Fakültesi bünyesinde gerçekten çok aranılan bir bölümdü. Adada tek bizde. Bir tek Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nde olan bir bölüm. Tasarım fakültemizde iç mimarlık ve çevre tasarımı, mimarlık, endüstriyel tasarım bölümlerine ilaveten kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı bölümü açıldı.
Hı hı.
Yeni bölüm. Ve sanat fakültesinde de arkeoloji bölümü açıldı.
Ben son yıllarda ilk defa duyuyorum ki bir üniversite arkeoloji bölümü açıyor. Yani tebrik ederim. Çünkü devlet üniversitelerimizde olur arkeoloji bölümü. Biraz böyle hani mezun oldu, şurada işe girdi vesaire, hep böyle farklı kriterlerimiz var ya bölüm açarken.
Evet.
Mesela arkeoloji bölümünü bir üniversitenin son yıllarda açtığına ilk defa şahit oluyorum gerçekten. Yani tebrik etmek istiyorum.
Aslında
Çünkü bir ülkenin ne kadar önemli bir hazinesi aslında, değil mi? Yani hani bu sanat bölümleri.
tamamen bir ihtiyaç için açılmış bir bölüm. Biz zaten kar amaçlı bir üniversite değiliz. Kuzey Kıbrıs'ta üniversitelerin büyük bir çoğunluğu şirket veya özel üniversiteler. Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi bir vakıf üniversitesi ve kar amaçlı değil. Burada da özellikle Güney Kıbrıs'la Rum tarafıyla Kuzey Kıbrıs, işte Avrupa Birliği'nin, Birleşmiş Milletler'in fonları var. Eski eserler, tarihi bölgelerde iki tarafta da ortak çalışmalar, geliştirmeler yapılsın diye ve hep bizim taraf geri kalıyormuş. Akademisyen anlamında, arkeolog anlamında, sanat tarihçisi anlamında ve bizden özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı böyle bir alanda hem akademisyen bulundurmak hem de öğrenci yetiştirmek ve orada Rumlardan geri kalmamak için böyle bir bölüm açar mısınız diye bir ricaları oldu. Bizim de planlamamız içindeydi. Arkeoloji ve sanat tarihi olarak bölüm olacaktı. Ancak YÖK'ün isim kısıtlamaları çerçevesinde arkeoloji onay aldı.
Arkeoloji oldu.
Sanat tarihi dersleri de bölümün içinde var ama.
Şimdi bazı alanlarda uygulama çok önemli. Tabii ki sanat deyince de aklımıza uygulama gelecek. İşte ne bileyim mühendisliği konuşuruz, laboratuvarlar gelir. İşte tıp fakültesi konuşuruz, hastanesi deriz. Sanat eğitiminde de atölyeler, değil mi? Yani böyle her bir atölyeden bir ses yükseliyor. Diyorsunuz ki müzik bölümü var, oyunculuk bölümü var. Biraz böyle uygulama alanlarından bahsedelim mi?
Aslında Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'ni başka üniversitelerden ayıran en önemli özellik buradadır. Yani klasik bölümlerde mimarlık bölümü bile, işte her üniversitede var mimarlık bölümü. İşte 3 saat teoriyi olur, 3-4 saat uygulaması olur. Bizde o 3 saat teoriye ilaveten 8-10 saat uygulamalı hep dersler. Atölyeler, stüdyolar, laboratuvarlar 7/24 öğrencilerin hizmetinde. Zaten normal klasik sınıfımız yok gibi. Birkaç tane çok teorik ders için. Onun dışında bizim tüm ortamlarımız, tüm sınıflarımız stüdyodur, atölyedir veya laboratuvardır. Bir de orada öğrenci sayımızı az tuttuğumuz için birebir hocalarıyla, akademisyen, sanatçı hocalarımızla birebir ilişki öğrencilerimiz götürebiliyor.
Yaklaşık...
Uygulama tamamen, yani bizde ellerin kirlenmesi çok önemlidir.
Hı hı.
Üreterek öğrenme, öğrenirken üretme çok önemlidir ve her dersin final sınavı dışında mutlaka bir projesi vardır. 3 boyutlu, 2 boyutlu bilgisayar ortamında ama mutlaka bir üretimi vardır.
Kaç öğrenci gelecek? Sayıyı az tutuyoruz dediniz. Kaç öğrenci bekliyorsunuz?
Evet, bizim bu yılki kontenjanımız 390 öğrenci.
Sizde de artış oldu mu? Genel anlamda Kıbrıs kontenjanlarında 10.600 iken 12.200'e çıktı. Genel bütün Kıbrıs genelinde kontenjan arttı. Yani Kıbrıs'a ilginin olduğu kadar diğer ülkelere ilgi yoktu. Geçen seneki yerleşmelerden bakıyoruz biz kontenjandan.
Evet, evet. Bizde de oldu, bizde de artış oldu. Hem yeni bölümlerle birlikte oldu, hem de geçen yıl bölümlerimizin çoğu dolmuş olduğu için YÖK o zaman bize bir kontenjan artı şekli de sağlıyor.
Yeni bölümler.
Ben bu kontenjanlarda şunun altını çizmek istiyorum. Bu 390 kontenjanın 210'u tam burslu. Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nde. Yani yarısı tam burslu. 118'i %50 burslu. Sadece 62 öğrenci ücretli. Ama ücretli ve %50 burslu olan öğrenciler bizi ilk 5 tercihlerine yazarlarsa artı %40 daha alıyorlar. Yani %50 olanlar %90'a çıkıyor. Bursu olmayanlar da %40'a çıkıyor. Yani biz kar amaçlı olmayan bir üniversiteyiz. Yetenek tarafına bakıyoruz işin. Dolayısıyla bol bol burslarımız var.
Burs önemli. Peki nerede kalıyorlar geldiklerinde, yurt olanakları var mı?
Bizim hem kendimizin apart otel şeklinde öğrencilerin barınabileceği imkanlarımız var. Hem de anlaşmalı olduğumuz özel yurtlar var.
Girne'de, Lefkoşa'da zaten üniversitemizin ücretsiz servisleri var Girne Lefkoşa arasında ve Girne'nin her tarafında. Nerede çocuklar kalırsa üniversiteye ücretsiz servislerimizle gelebiliyorlar.
Orada nasıl kiralar? Türkiye'de biraz böyle dertliyiz kira konusunda.
Allah <laughs>
Orada nasıl? Bir de şimdi işin içine döviz giriyor ya, aile tabii bu yaşam giderlerini de düşünmek zorunda.
Evet. Biz yurt ücretlerimizi TL olarak belirliyoruz. Üniversite eğitim ücretlerimiz de TL olaraktır.
Hı. Döviz artışından etkilenmiyor yani.
Onun altını, hayır, bizim üniversitemizde bunlar hep TL olarak belirlenmiştir. Aslında birkaç yıl öncesine kadar Kıbrıs pahalıdır diye bir imaj vardı. Belki kısmen de doğruydu. Ama bunun gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bu son 1-1,5 yılda aslında terse döndü. Bırakın İstanbul, Ankara, İzmir'i,
Biz hiç gönlümüz rahat değil. Biz gönül rahatlığıyla dinleyemiyoruz bu dediğinizi.
Türkiye'nin birçok yeri bile Kıbrıs'tan daha pahalı duruma geldi.
Çok üzücü. Hı, çok üzücü.
Bu beslenme için olsun, barınma için olsun. Dolayısıyla artık ben öğrencilerimize, ailelere de seslenmek istiyorum. Ön yargılı olmasınlar, iyi araştırsınlar Kıbrıs'ta yaşam olanaklarını, maliyetlerini.
Hı.
Artık eskisi gibi değil.
Peki şimdi Kıbrıs'a gelecek arkadaşların ailelerine biraz son dönem Kıbrıs'ını da anlatır mısınız? Yani kampüsteki ortamdan bahsettik, uluslararası bir ortam var dediniz. Hani ekonomik koşulları söyledik ama böyle genel anlamda ya çocuğu göndereceğiz ama şurada dizimizin dibinde mi okusak, şimdi oraya gidecek kaybolur mu, neyle karşılaşacağız, güvenli midir, değil midir? Genel bugünkü Kıbrıs.
Yani bugünkü Kıbrıs'ta şöyle başlamak lazım. Adada 100 bin yabancı öğrenci var. Adanın resmi nüfusu 350 bin. Yani her 3,5 vatandaşa bir öğrenci düşüyor ki bu dünyada hiçbir yerde olmayan bir oran. Dolayısıyla tam bir öğrenci adası. Üstelik son dönemlerde eskiden adada çok İngiliz vardı.
Hmm.
İngiliz köyleri falan vardı. Bu son dönemlerde dünyanın her yerinden, özellikle Orta Asya'dan, bu Rusya-Ukrayna savaşının da neticesinde İran'dan adaya gelen öğrenciler, aileleri, yaşamak için gelen, iş kurmak için gelen insanlar var. Dolayısıyla aslında Kıbrıs artık özellikle Girne ama genelde Kıbrıs çok kozmopolit bir yer oldu. Yani şöyle söyleyeyim ben velilerimize, çocukları için. Bir, dünyanın en güvenli yerlerinden birisidir.
Hı hı.
Yani suç oranlarına baktığımız zaman resmi istatistik bunlar.
Hı.
Dünyanın en güvenli yerlerinden birisi Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs. İkincisi de gerçekten uluslararası bir ortamda. Hocalarıyla, diğer sınıftaki arkadaşlarıyla, etrafta yaşayan insanlarla gerçekten uluslararası bir ortamda eğitim alacak öğrenciler. Ve güvenli bir ortamda, şu son dönemlerde de Türkiye'nin birçok yerine göre de daha ekonomik bir ortamda eğitim alacaklar.
Şimdi İletişim Fakültesi'nde mesela dijital oyun tasarımı var, görsel iletişim tasarımı var. Bu dijital oyun tasarımı kaç yıldır kurulduğundan beri olan bir bölüm mü?
Dijital oyun tasarımı 3. yılında
Hı.
çok rağbet gören bölümlerimizden.
Çünkü dünyada da hani baktığınızda yükselişte, biz böyle son bir rakamlara bakalım dedik. Gaming in Turkey tarafından yapılan bir Türkiye'deki oyun sektörü raporunda Türk oyun sektöründe geçen sene yaklaşık %60 bir artışla 424,7 milyon dolar yatırım yapıldı. Ve yani Londra'dan sonra da aslında yükselişte olan ikinci büyük şehir İstanbul. Böyle bir potansiyel de var. Arkadaşlar da hep soruyorlar. Yani hani çünkü mezununa tutup sorarsınız ya ne yaptın, neredesin diye.
Evet.
Yeni yeni mezunları da oluşan bir bölüm.
Biz henüz mezun vermedik. Önümüzdeki yıl ilk mezunlarımızı vereceğiz. Ama bu bölümü açarken büyük talep üzerine ve genellikle bizim aslında tüm bölümlerimiz hem bölüm kendisi anlamında hem de bizim verdiğimiz uygulamalı eğitim anlamında gerçekten bir meslek sahibi yapıyor ve çok kolay iş bulabiliyor öğrenciler.
Hı hı.
Oyun sektöründe de gerçekten çok da çok ciddi maaşlara başarılı çocuklar hemen iş bulabiliyorlar.
Evet. Evet. Şimdi tekrar hatırlatacak olursak sanat, tasarım, iletişim, teknoloji. Ortak paydası bu mudur bütün bu bölümlerin?
Aslında bizim tüm bölümlerimiz, zaten tüm fakülteler ve bölümler interdisipliner bir modelde. Dolayısıyla klasik sanatı söylemiş olduğunuz gibi tasarım tarafı, teknoloji tarafı, uygulama tarafı hepsini biz amalgame ediyoruz ve gerçekten mezun olduğu zaman iş ortamına hazır öğrenciler. Bir üniversitemizin bir taahhüdü var. Her bölümün birincisine iş garantisi veriyoruz. Ama geçtiğimiz 2 yıl biz iş verecek birisini bulamadık. 2 yıldır mezun veriyoruz. Çünkü bölüm birincilerimiz de diğer öğrencilerimiz de. Ya dünyanın en iyi üniversitelerinde yüksek lisansa gittiler. Mesela Paris College of Arts çok zor kabul eden dünya çapında bir üniversite. Bizim öğrencilerimizden ikisini hemen hiç fark dersi falan da istemeden yüksek lisansa kabul etti. Diğerleri iş buldu. Çalıştıkları yerler vardı, staj yaptıkları yerler vardı.
O zaman şu
Hemen iş buldular. Yani gerçekten bizim bölümlerimize bakmalarını tavsiye ediyorum velilerimize de, öğrencilerimize de.
algı değişti yani, değil mi? Ya uğraşırsın sanatla şimdi, hani bir altın bileziğin olsun, başka bir alan seç de falan. Yani onlar geride kaldı.
Onlar çok geride kaldı.
Bugün dijitalleşmeyle birlikte bu bahsettiğimiz alanlar da eklenince kendilerine bir istihdam alanı bulabiliyorlar. Peki çift anadal, yan dal, son bir onu da sormak istiyorum. İmkanları Türkiye'de olduğu gibi orada da var mı?
Tabii tabii. YÖK, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi ve diğer YÖK onaylı üniversitelerin hepsinde de buradaki kurallar çerçevesinde çift anadal veya yan dal geçerli yapılabiliyor.
Şimdi uluslararası işbirliğini de merak ediyor arkadaşlar. Yani mezuniyet sonrası ya da henüz okurken. Hep konuşuyoruz ya işte Erasmus ya da işte çift diploma, farklı anlaşmalar. Bu anlamda da böyle kapısını dünyaya açmış durumda mı? Neler veriyor öğrenciye üniversite?
Daha kurulurkenden Manchester Metropolitan Üniversitesi ile böyle bir anlaşma imzaladık. Şimdi geçtiğimiz aylarda Bakü'de İnce Senetler ve Medeniyet Üniversitesi, 100 yıllık bir devlet üniversitesi.
Hı.
Tam bizim üniversitemizin benzeri programları olan bir üniversite.
Evet.
Ve birçok daha üniversiteyle ikili işbirliklerimiz var. Yani öğrenciler dünyaya açılabiliyor ama bizim anlaşmalarımıza ihtiyaçları olmadan geçen yıl dünyanın en iyi üniversitelerine girdiler yüksek lisans için zaten.
Evet, olmuyor. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Asım Vehbi bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından karşınızda olacağız.